Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı kandiller. Bugün helva hazırlıyorum. Ee, yarım çay bardağı şeker ekledim. Bir su bardağı da sıcak su ekliyorum. Ocağımın altı bu esnada açık değil. Sadece, e, şekerimin erimesi için sıcak su ekleyip eriyene kadar karıştırıyorum. Ee, üç yemek kaşığı tereyağı var tenceremin içerisinde. İsterseniz margarin ya da yarım çay bardağı sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa. Ee, ben ölçüleri az yaptım. iki kişilik hazırlıyorum. Dilerseniz siz sayıyı artırabilirsiniz. Yağım güzelce eriyip kaynamaya başladığı anda içerisine bir çay bardağı irmik ekliyorum. Ocağımı orta ateşe alıyorum ve sürekli, e, karıştırarak irmiğimin rengi dönene kadar kavuruyorum. Karıştırmayı bu aşamalarda bırakmayın. Ocağınız orta ateşte olsun. Eğer karıştırmayı bırakırsanız irmiğiniz yanacaktır. Güzelce kavuruyorum. İrmiğimi kavurdum. Rengi döndü. Şöyle yakından size de göstereyim. Bu rengi kıvamı aldıktan sonra, e, içerisine şerbetimi ekleyeceğim. Ocağımın altını tamamen kısıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum şerbetin yarısını içerisine boşaltıyorum. Şerbeti iki turda ekleyeceğiz. Şöyle bir karıştırıyorum. Tamamen kısık ateşte bu eklemiş olduğum şerbetini çekene dek bekliyorum. Bakın, irmiğim eklemiş olduğum şerbeti, e, çekti. Daha sonra şerbetimin kalan kısmını da içerisine ekliyorum. Yine kısık ateşte çekmesi için bekliyorum. Çok pratik bir tarif. Şerbeti kaynatmıyorsunuz. E, gayet az ölçülerle helvanızı hazırlayabilirsiniz. Bakın yavaş yavaş bu eklemiş olduğum suyunu da çekmeye başladı. Zaten tamamını çekecek. Siz de göreceksiniz. Ee, kanalımda bu arada birçok helva tarifi var. İsterseniz rahatlıkla oynatma listelerinden ya da videolarımın arasından ulaşabilirsiniz. Bu arada, e, irmiğim eklemiş olduğum suyumu çekti. Hafif şöyle düzeltiyorum. Daha sonra ocağımı kapatıp kapağını da kapatacağım. Bir beş on dakikada bu şekilde dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Diğer helva tariflerimi de yine sizin için videonun altına ekleyeceğim. Oradan da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Helvamı dinlendirdim. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra bir aparatın içerisine alıp, e, ters çevirip çıkaracağım. Evinizde, e, kaseniz varsa herhangi bir kaseyi de kalıp olarak kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu arada seviyorsanız içerisine ceviz, e, dolmalık fıstık, e, fındık bu tarz şeyler de ekleyebilirsiniz, e, kavururken. Şöyle düzeltiyorum.
Daha sonra bir tabağımın içerisine ters çevirip, e, çıkaracağım. Bu şekilde hazır. Kalan kısmını da yine aynı şekilde hazırlayacağım. Size kıvamını da yakından göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.